Merhabalar. Şimdiki projemiz ise D H T on bir modülünü kullanarak sıcaklık ve nemi ölçmek. Bunun için önce D H T on birimizi takıyoruz. Sinyal bacağı aşağıya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra D H T on birin bağlantısını yapıyoruz. D H T on biri getirdim. yedi numaralı pine bağladım. Sıcaklık ve e, nemi L C D'de göstermek istiyoruz. O yüzden yine L C D bağlantılarımı yapıyorum. L C D'nin pinleri hemen altında. beş voltu kırmızı pinlere beş volta, S D A pinini Arduino üzerinde S D A pinini, S C L pinini ise yine Arduino üzerinde S C L pinine bağlıyoruz. Bağlantımız bu şekilde. Kod aşamasına geçebiliriz. Şimdi D H T on bir ile sıcaklık ve nem ölçümü yapacağız. Bunun için bize L C D uzantıları ve D H T on bir uzantıları lazım. Önce bunları ekleyelim. Uzantılara geliyorum. L C D yazıyorum. L C D I kare C eklentisi ekliyorum. Tekrar uzantılara geliyorum. Bu sefer D H T on bir sıcaklık yazıyorum ve çıkan uzantıyı ekliyorum. Şimdi ise kodumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Olaylar Arduino başladığında önce L C D'mizi başlatsın. Sonra L C D'mizi de temizlesin ekranımızı. Daha sonra D H T on birimizi tanımlayalım. Biz yedi numaraya bağlamıştık. Şimdi döngümüzü oluşturmaya başlayabiliriz. Sürekli tekrarla. L C D ekranında gö- göstermek istiyoruz. Birinci satırda sıcaklık, ikinci satırda ise nemi göstermek istiyoruz. Birinci satır ve ikinci satır ve birleştirme işlemi kullanacağız. Sıcaklık iki nokta bir tane boşluk bıraktım. Yine bir tane birleştirme alıyorum.
Nem iki nokta bir tane boşluk bıraktım. Daha sonra D H T on bire geliyorum. Birinci satırda sıcaklık değerini, ikinci satırda ise nem değerini göstermesini istiyorum. Ve belirli aralıklarla da ekranı temizleyip tekrardan göstermesini istiyorum. Kodumuz bu kadar. Hemen serialden portumuzu seçelim. Ve kodumuzu Meb-Kit'imize yükleyelim. Kodumuz yüklendi. Şimdi ekranımıza bakabiliriz.